Herkese merhabalar, günaydınlar. Ben Atilla Özkan. Umarım iyisinizdir. Umarım iyi bir gün geçirirsiniz. Bugün her gün bir adım daha serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu seriyi neden yapıyoruz? Onu çok kısa bir hatırlatayım. Yeni gelenler vardır. Arkadaşlar hepimizin bir amacı var demiştim. Hayatımızda işte böyle zorluklar yaşadığımız günler var, motive olmakta güçlük çektiğimiz zamanlar var. Ben de böyle bir seri başlatmayı düşündüm. Her sabah beraber şöyle kısa bir on dakika piyasaya bakış atalım. Kendimize kısa vadeli hedefler koyalım. Birbirimizle paylaşalım, dayanışma içerisinde güzel bir gelişim yolculuğuna çıkalım diye. Bu seri içerisinde haftalık hedefler kapsamında ben kendi adıma en azından bir kitap okuma e, sözü veriyorum diyeyim. Kendime veriyorum bunu. Bunu da sizinle paylaşıyorum. Bu haftanın kitabı da Richard Thaler'dan e, Akıllı İnsanların Mantıksız Kararları olacak. Kitabı, e, kitaba dün başladım. Çok güzel gidiyor. Çok e, orijinal konular var içerisinde. Çok keyifli yani insanların parayla alakalı karar alırken ne kadar tuhaf e, hatalar yaptığını, ne kadar aslında matematiksel olarak mantıksız şeyler yaptığını çok güzel anlatıyor. Davranışsal finans alanının kurucusu sayılabilir aslında. Yani Kahneman ve Tversky ile beraber e, Richard Thaler'ın da muazzam katkıları var bu alanda. Okumanızı tavsiye ederim size de ilginiz varsa onu belirteyim. Şimdi her gün böyle kısa bir bakış atacağız piyasaya. Böyle hedefler paylaşacağız. Günlük bir iki dakika sohbet edeceğiz. Piyasaya bakıştan sonra da e, günlük yayını sonlandırıyor olacağız. Burada sizden ricam, siz de bu hedeflere ortak olmak isterseniz siz de kendinize koyduğunuz hedefleri yorumlarda paylaşabilirsiniz. Yorumlarda sohbet edebiliriz. E, güzel bir e, dayanışma serisi olur böylece diyeyim. Vakit kaybetmeden başlayayım. Şimdi e, dün Türkiye'de enflasyon verisi geldi. Beklenti iki seksen üçtü. iki elli beş geldi arkadaşlar. Beklenenin altında gelmesi borsa tarafından olumlu algılandı. Bu neden önemli aslında? Şöyle kritik bir zamanda geldi. Yine enflasyon, daha doğrusu Merkez Bankası faiz indirmek isterken elinde bir alan yoktu. Geçen ay enflasyon verisi çok yüksek gelmişti vesaire. Burada can suyu oldu tabiri caizse Merkez Bankası'na. Güzel bir alan açtı diyelim. Hani bu faizi indirimi noktasında güzel bir alan açtı. <coughs> Çok pardon. Borsada tabii bunu olumlu fiyatladı. Zaten bunun olumlu fiyatlanma ihtimalinin kuvvetli olduğunu söylemiştim size dün. Hatta dünkü yayında şeyden de bahsetmiştim. Hani veri e, muhtemelen beklendiği gibi veya altında gelecektir. Oradan da borsa güzel bir hareket yapar diye. Gün içerisinde hareket güzeldi. E, akşama doğru ufak bir satış geldi sadece. Bugün işte Devlet Bahçeli'nin yine grup konuşması var. Belki orada kötü bir şeyi söyleme ihtimaline, tansiyonu <laughs> yükseltme ihtimaline karşın bir düşüş olmuş olabilir. Yine bugünle alakalı da önemli bir gündem olarak Bahçeli'nin söyleyecekleri, biliyorsunuz işte A K P ve M H P arasında bir gerginlik olduğu dedikoduları dolaşıyor. Erdoğan çıkıp bunu yalanladı. Bahçeli de yalanlarsa <laughs> tamam diyeceğiz. Piyasa en azından kısa vadede sakin devam edebilir. Ya çok enteresan, her gün böyle e, yani siyaseti bu kadar yoğun takip etmek zorunda kalıyor olmamız piyasa için biraz can sıkıcı tabii arkadaşlar. Yani durum bu maalesef. Ya şunu söyleyebilirim borsa tarafı için. Yani böyle önemli bir e, tutuklama vesaire cart curt gibi olumsuz bir haber olmazsa veya yüksek bir siyasi tansiyon olmazsa şu an Borsa bu enflasyon, şey enflasyon demişim. Enflasyondaki düşüş ve Merkez Bankası'nın aç, önünde açılan alanla beraber yolculuğuna güzel bir şekilde devam ediyor olacak. Birazdan grafikten de göstereceğim zaten. Yine yeniden değerleme oranı belli oldu arkadaşlar. yüzde yirmi beş nokta kırk dokuz oldu. Ee, geçmiş olsun, bu bir yandan asgari ücretinde en fazla buralarda bir zam alacağının göstergesi oldu. Biliyorsunuz yeniden değerleme oranı genelde ücret zamlarının vesairenin çok alt üstünde gerçekleşir. Yıllardır bu böyledir. Yine vergi dilimlerinde yapılan düzenlemeye baktığınız zaman da zaten e, biraz canımızı yakacak bir şekilde yeniden düzenlendiğini görüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam birinci dilim yüz elli sekiz bin liradan e, yüz doksan bin liraya geldi. Yani yüzde yirmi beşin bir tık altında kalan bir e, güncelleme oluyor. Yani bu yeniden değerleme oranı ve vergi dilimleri arasında yapılan fark, işte enflasyon vesaire, bu üçünü bir arada tabloya koyduğunuz zaman sanırım bir böyle üç dört katlık bir zarar etti vergi mükellefleri, özellikle ücretli çalışan kesim. Allah e, ücretli çalışanın yardımcısı olsun diyelim. Yani diğer yandan sanki milletin işi çok mu rahat? O da ayrı bir e, soru işareti, ayrı bir problem tabii. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi şunu tavsiye edebilirim. Özel tavsiye ederken hani yatırım tavsiyesi olmadığını da belirteyim. Özel sektör bilançoları fena gel-, banka bilançoları fena gelmiyor arkadaşlar. O tarafta ilgileniyorsanız Borsa İstanbul'la bu faiz indirim sürecinden genelde ilk e, bu rüzgarı alanlar bankalar olur. Bir tavsiye ederim. Zaten bunu katıl tarafında da konuşuyoruz birkaç haftadır. E, güzel hareketler oldu orada da. Onu da belirtmiş olayım. Yine e, geçen hafta Avrupa Merkez Bankası faizi sabit tuttu. Bunu pas geçmiştik, dün konuşamamıştık. Çok önemli bir etkisi olmadı. Beklendiği gibi geldiği için çok önemli bir etkisi olmadı ama yine de <clears throat> olumlu denebilecek hamlelerden bir tanesi arkadaşlar. Onu da hızlıca bir vermiş olayım haberler içerisinde. Yine Trump'tan enteresan bir açıklama var. Ya bu adam ruh hastası ya gerçekten, sabah sabah buna çok fazla yüklenmeyeyim ama Trump'ın dediği şu oldu. Çin'in ee, işte muazzam bir şekilde kriptoya girmek için hazırlık yaptığı, bu yönde çok ciddi bir e, çalışma yürüttüklerini, Çin'le işte kripto noktasında kapışacaklarını, fakat Amerika'nın işte kripto noktasında lider kalması gerektiğini, bunu çok arzuladığını falan söyledi. Bilmiyoruz. Çin tarafından böyle bir açıklama gelmediği sürece bunu anlamak mümkün değil. Sadece şunu biliyoruz. Çin en azından en son bir stable coin meselesiyle alakalı bir gündem yaratmışlardı. Orada bir hamleleri gelebilirdi. E, gelirse güzel olur. Yani diyebileceğimiz o. Kaldı ki kriptolarında bu volatilitesi vesairesi can sıkıcı oluyor. Yine Trump'tan bir açıklama. Bu C Z, C Z'yi işte affetmişti. Dün çıktı tanımadığını söyledi. İnsanlar artık şey düşünüyor. Forumlarda vesaire bakıyorum. Bu adam gerçekten hasta olabilir mi acaba diye. Yani bir kişi affetme hakkı var yanlış bilmiyorsam. Bir kişilik hakkını gidip C Z'ye kullanıp ondan sonra tanımıyorum kendisini falan filan demesi de komik, enteresan, tutarsız bir şey. Tam Trump'lık bir açıklama, onu söyleyebilirim. Şimdi dün sert bir düşüş gördük arkadaşlar kriptolarda. Sebebi neydi? Ee, sebebi zaten belli. Ben dün sabah uyanır uyanmaz açıkçası serinin ilk, ilk videosuydu. Ben de biraz böyle bir şey vardı üstümde. Fark kaçırmışım yani gözden. Ee, tam ismini söyleyeyim. Bal-, e, Balancer hacklenmiş arkadaşlar. Tamam. <laughs> Yani gerçekten böyle hani kötü haberlerin yağmur gibi yağdığı dönemler olur ya, dipteyken kötü haberler geliyor. Piyasa zaten dayak yemeye müsait böyle biliyorsunuz Bitcoin yüzde iki üç düştüğü zaman altcoin'ler ayılıyor, bayılıyor, Feriha'ya bağlıyorlar yani direkt. O yüzden e, dün sert bir düşüş geldi bununla beraber. Şimdi belli başlı problemler var o taraftan. Ne var? O problemler ne, ondan bahsedeyim. Şimdi A B D'de hükümet hala kapalı. Kapalı olduğu sürece de piyasada likidite daralıyor çünkü hazine harcama yapamıyor vesaire. Zaten bir likidite problemi var. İşte bu hafta sonu yayında anlattığım Fed'in bir likidite kısa vadeli bir repo hamlesi oldu elli milyar dolarlık. Yani ciddi bir soru işareti yarattı piyasada. İşte hükümetin kapalı olmasının da payı olabilir bu tarafta. Şimdi bu, bu hafta hükümetin açılması yönünde yine bir e, beklentimiz var hep. Yani bütün piyasa oyuncuları olarak diyeyim. Eğer hükümet açılırsa bu tarafta da bir rahatlama geleceği için piyasalar ciddi anlamda olumlu etkilenecektir bundan. Başta A B D borsaları olmak üzere sonra kriptolarda nasiplenecektir inşallah diyebiliyoruz. Yine bu hafta takip ettiğimiz gündemlerden bir tanesi o. Normalde her gün ekonomik takvimi açıp gösteriyorum. Lakin e, yani şimdi de göstereyim. Öyle çok bir şey olmadığı için. Hani grafik paylaşmalık bir şey var mı? Şöyle bakalım. üç yıldız diyebileceğimiz bizi çok sağlam ilgilendiren Avusturya Mer- e, Merkez Bankası'nın, Avustralya mı bu? Aynen, Avustralya Merkez Bankası'nın faiz kararı okey, beklendiği gibiymiş. Orası için çok önemli lakin dünya <laughs> için çok da değil. A B D tarafında akşam altıda iş imkanları ve personel değişim oranının açıklanmasını bekleriz. Lakin hükümet kapalı olduğu için açıklanacak mı açıklanmayacak mı bir şey söyleyemiyorum. Bir fikrim yok yani. Ee, belki de açıklanmayacak. Onu da sö- e, göreceğiz yani akşama. Şöyle bir bakıyorum bir yandan e, başka nasıl bir gündemimiz var. E, notlarıma bakıyorum da hani atladığım bir şey olmasın diye. Baktığımız zaman aslında bugün beklediğimiz farklı bir veri yok arkadaşlar. Şuradan tekrar bir emin olmak için üstünden geçeyim. Şöyle bakıyorum. Tamam, yani bugün ekonomik takvim öyle çok yoğun değil, nispeten sakin diyebileceğimiz bir gün. Ha bir de şeyden bahsedeyim çok kısa. Çin tarafında altınla alakalı bir düzenleme geldi. K D V istisnası kaldırıldı. Kaldır o biraz e, araştırmaya çalıştım arkadaşlar da biraz bayağı bir teknik bir konu böyle. Sadece şey deyip e, bırakamıyorum. Yanlış bilgi vermemek adına da çok etkili şey yapmak istemiyorum ama sanırım oradaki mücevherat e, sektöründeki insanları ya da işte oyuncuları daha çok etkileyen bir şey. Hani direkt böyle altını alıp aşağı götürecek bir şey değil de işte yükselişteki o katalizörlerden bir tanesinin zayıflaması gibi yorumlayabiliriz bunu böyle uçup kaçmadan. Şimdi hızlıca grafiklerden bir bakış açıp bakış atıp bırakalım arkadaşlar. Şimdi şurada Borsa İstanbul'da dün bir ne kadar yükseliş gördük. Kapanışı sıfır seksen birdi. Şöyle bir ölçelim. Maksimumda endeks ne yapmış? Endeks bir otuz yediye kadar yükselmiş. sıfır seksen birde kapanmış. Çok çok kötü mü? Çok çok kötü değil. Şuradaki iğnenin dolu olması kötü değil. Şu desteğin kırılması bizim için kritik. Dediğim gibi bugün çok çok olumsuz bir haber gelmezse, yani bu hafta içerisinde ya da <laughs> şöyle söyleyeyim, bu hafta anormal olumsuz bir haber yaşamazsak, kimse konuşmazsa, siyasi bir tansiyon olmazsa bu desteğin bu hafta kırılmasını ben en azından kendi adıma beklerim. Yatırım tavsiyesi olmadan onu söyleyeyim.
Neden? Kısa bir bakış atacaksak hareketli ortalamaların üstündeyiz. Bir düşen trendimiz vardı, onu kırdık. Şurada bir iğnemiz vardı. İğnemiz bir iki gün yataydan sonra yavaş yavaş doluyor. Kademe kademe yükselecektir faiz indirim beklentisiyle. Bu tarafta aslında benim kendi adıma çok olumsuz gördüğüm bir şey yok, onu söyleyebilirim. Şöyle bir A B D borsalarına bakalım. Dün ne yapmışlar? Nasdaq güzel kapattı arkadaşlar. sıfır kırk dörtlük, S and P sıfır on yedilik bir kapanış getirdi. Vadeli tarafta şu an bir düşüş var. Bayağı sert bir düşüş var. Ee, bakalım akşam işte açılışta nasıl toparlayacak burası. Yine altın tarafına baktığımız zaman altın e, enerjisini, gazını kaybetti diyebiliriz. Bir süre zaten e, hafta sonu yayınlarında özellikle detaylı konuşuyoruz. Çok çok uçuk kaçık bir şey beklemiyorum ben bir süre, birkaç ay en azından. Biraz daha böyle sakin e, devam etmesini bekliyorum. O şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu an gümüşte de benzer bir görüntü var zaten. E, son olarak bir bakalım kriptoların da üstünden geçelim hızlıca. Çok sert bir düşüş yaşamıştık dün. Desteklere geldiğini söylemiştim. Evet, şu an yine e, en azından Bitcoin için destekte tutunduğunu görüyoruz. Ethereum tarafına bakıyoruz. Ethereum e, destek desteğin böyle biraz altı biraz üstü. Aşağıda da zaten bir talep bölgemiz var. Burada dolaşıyor. Burada sizle yaptığım işlemleri de ufaktan paylaşayım. Hani ister copy trade yaparsınız, isterseniz de ne yapıyorsun lan sen deyip hiç e, uygulamayabilirsiniz. Ben dün e, Ethereum işte yüzde beşteyken şuralardan falan bir kademe attım. Planım da şu arkadaşlar. Yani üç bin üç yüz yetmişlere gelirse bir kademe daha atıp bunun altındaki kapanışta stop olmak üzere attım. Beklentim de yani dört bin beş yüzler seviyesinden dört bin beş yüz ile dört bin sekiz yüz arasında kar almak amacıyla. Bunlar ufak bakiyeli yaptığım trade'ler. Dediğim gibi kademe biri attım. yüzde üç civarı zararda şu an pozisyon bekliyorum. Yani şuraya gelirse ikinci kademeye atıp ortalama maliyeti üç bin beş yüzlere çekerek oradan işte dört bin sekiz yüze kadar bir yolculuk yapması beklentim dahilinde. Lakin yanılıyor olabilirim. Çünkü şeyi görüyoruz. Yani dün bütün piyasa destekteydi. Bugün de destekte aslında baktığımız zaman şöyle hani gerçekten yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi gibi mesafelerle ya destekte ya, ya desteklerin ya talep bölgelerinin tam üstünde. Bu risklidir arkadaşlar. Yani onu belirteyim. Ben burada alıyorum ama stop olmayı becerebileceğimi düşündüğüm için alıyorum. O yüzden e, şeyi tavsiye ederim. İstiyorsanız bir dönüşten emin olmadan çok hareket etmeyebilirsiniz. Yine bakın. Burada da yani şu destek çizgisini kırıp aşağıdaki iğneyi doldurmaya geldi mesela total tarafı. Total ikiye bakalım. Total iki hatta şu bölgenin de altında. Belki şuradaki arz bölgesi olarak kabul ederseniz bu yine e, kritik diyebileceğimiz yerlerde. Hani buradan bugün tepki almazsak yarın ya da işte bugün yarın toparlamazsak buranın altına sarkması hoş olmaz. O yüzden biraz bıçak sırtı bir yerde, onu da belirteyim. Yine Total üçte bakın şuradaki talep bölgesinde. O taraf enteresan yani. Yine şöyle ufak bir tüyo vereyim hafta sonu katılda neden e, önemli katıl tarafı diye. Bakın mesela biz hafta sonu katılda şurayı Mina'nın talep bölgesi olarak işaretlemiştik. Fiyat buraya gelirse değerlendirilebilir diye. Şöyle bir günde yüzde on sekizlik bir hareket yaptı. O yüzden ilgileniyorsanız katıl tarafına da beklerim. Orada biraz daha şeffaf e, yorumlar yapabiliyorum diyeyim.
Çok uzatmayayım. Bugün e, kısa bir bakış atmış olduk. Durum bu. Sizden bir ricam olacak dediğim gibi. Eğer bu seride benimle beraber yürümek istiyorsanız ben bunu biraz da böyle zinciri kırma, hani her gün bu disiplini koru tadında bir şey haline getirmek istiyorum. E, siz de beraber yürümek isterseniz kendi kısa vadeli hedeflerinizi, bir haftalık, on günlük, on beş günlük hedeflerinizi yazın. Ben her hafta öncelikle bir kitap okuma hedefinden e, bahsedeceğim. Kitap bittiğinde önümüzdeki hafta farklı hedeflerim de olacak. Onları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada beraber bir yolculuk yapıyor olacağız. Bugünlük benden bu kadar. Umarım iyi bir gün geçirirsiniz. Ee, nasıl diyeyim, güzel bir gün mutlu olmanız dileğiyle, geç, güzel bir gün geçirmeniz, mutlu olmanız dileğiyle diyeyim. Bugünlük benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere.